Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir şey göstereceğim. Oyundaki en hızlı deneme mağarasındaki büyük boss'u öldüren karakteri göstereceğim. Tabii ki de o da Griff, çünkü Griff'in şeyi çok fazla vuruyor biliyorsunuz. Ultisi çok fazla. Yakından da çok fazla vuruyor. Önce bu ulti kasalım. Çünkü hem vuruyorsunuz hem de ulti atıyorsunuz. Öyle yapınca Griff çok saldırır. Tabii önce şunu birazcık geriye itelim. Tamam. Yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Saniye başı hasara bakın. Bayağı oldu saniye başı hasar. Maşallah Griff. Ama ben daha hızlı öldürmüştüm. Ben mi yapamadım? Ben 1000 kat daha hızlı öldürmüştüm ya. Arkadaşlar bir şey oldu. Ben yeniden öldüreceğim. Çünkü ben bir şey becerdim. Şunu arkaya iktireceğiz. Tamam. Adam saniyede oyun çökecek, yok artık. Çok hızlı öldürdük. Ben de şaşırdım. Ben çok şaşırdım. Yani Griff'i o kadar da güçlü bir karakter sanmıyordum. Yani çok güçlü olduğunu biliyorum. Çok güçlü. Shelly'yi dipten yeniyor. Ama yani bu kadar da değil yani abicim. Kaç saniyede öldüreceğine bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 saniyede. Oha ama ya. Yani bir karakter de bu kadar de. Aa, adam 3 canla kaldı. <laughs> Adam 3 canlı kaldı. Bakın arkadaşlar, şunları öldüreyim. 3 canlı olanı göstereyim. Aa, daha deminkinin de bir canı kaldı. Bakın burada 3 canı var.
Abi şuradakinin de bir canı kalmıştı ya. Abi böyle bir canı kalanlar da var. Merak ediyorum ya. Ben bir tane gerçek maçta videosunu da çekmiştim. Gerçek maç yaparken Surge bana vurmuştu. Ben Colt oynuyordum. Surge bana bir kere vurmuştu. Şu oldu. Neydi? Abi Griffin ultisi çok vuruyor ya. Hele bakın şöyle insan dibe geçti mi? Şöyle insan dibe geçti mi? Var ya abi çok güzel bir karakter yani abi. Yakından bayağı vuruyor. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ben Griff'i tam 500 mü yapmışım ya? Bunların tam 500 olmaması gerek. Tam 500 bunlar. Tamam neyse birkaç kupa daha kasarız. Ha doğru ya. Düştü kupalar. Abi doğru ya. Kupa ligi bitti. Doğru ya. Yenisi başladı. O yüzden düştü. Ha, ben Aslan Bull almıştım. Şimdi hangi karakteri alayım arkadaşlar? Yani bayağı bir sürecek almama ama siz yine de söyleyin hangi karakteri alacağımı. Bu yorumlara yazın arkadaşlar. Ben okuyayım, en çok hangisine gelirse onu alacağım. Diyelim Tavuk Rico. Aslan Bull'u yazmayın. Aslan Bull'u aldık biliyorsunuz. Burada Aslan Bull. Yalnız ben defans oyuncu Bull da aldım. Bir de koltuğun bu halini aldım. Rogue yıldızı Colt. Evet arkadaşlar. Yorumlara yazın. Küflü Mike mı alayım? Şey mi alayım? Tavuk Rico mu alayım? Başkasını mı alayım? Söyleyin arkadaşlar. Bye bye. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bye bye.